Şanlıurfa'da Kurban Bayramı öncesi ilçe belediyeleri kurban satış ve kesim yerlerini belirledi. Yetkililer kurban kesim alanları dışında kesim yapılmaması yönünde uyarılar yapmasına rağmen bazı vatandaşlar kurallara uymayıp kurbanlıklarını cadde ve sokak ortasında kesti. Özellikle Eyyübiye ilçesine bağlı Yenice Mahallesi'nde sokak, cadde ve boş arazilerde yapılan kesimler hem kötü kokulara hem de çevre kirliliğine yol açtı. Sokak ve caddede kesilen kurbanlar çevrede yaşayan vatandaşların tepkisine neden oldu. Durumdan rahatsız olan vatandaşlar denetimlerin artırılması için yetkililere çağrılarda bulundu. Vatandaşlar her bayram aynı manzarayla karşılaşıyoruz. Kurallar belli, kesim yerleri belli ama kimse uymuyor. Sokaklar kan gölüne dönüyor, temizlik günler sürüyor diyerek tepki gösterdi. Şanlıurfa Valiliği bayram öncesi yaptığı açıklamalarda kurban kesiminin sadece izin verilen alanlarda yapılması gerektiğini vurgulamış, aksi takdirde cezai işlem uygulanacağını belirtilmişti.